Selamlar millet. Bugün sizinle birlikte hangi oyun oynayacağım olan çark videosuna devam ediyoruz. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Çark videomu izliyorsunuz, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Bakın diğer kişiler dokuz yüz oluyor, ne bileyim bin oluyor, yüz bin oluyor, bir milyon oluyor. Biz daha yirmi aboneyiz. yirmi abone, yirmi abone olmama rağmen yine de tam olarak iki kişi geçmişim, bir kişiyle beraberim. O beraber olduğum kişi de Bilal. Bilal benim biliyorsunuz ki bir arkadaşım. Arkadaşımla yani aynı aboneye sahibiz. Eğer abone atarsanız ve Bilal'in de kanalına abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman oyunumuzu oynamaya başlayalım. Hemen basıyorum. Ve bastım. Hey bekle. O videoya başlamadan önce sana bile iki kişilik oynayabileceğin o Süper Tank iki D'den bahsetmek istiyorum. Bu oyun gayet de çok eğlenceli ve iki kişilik oynanabiliyor. Yandaki süreli olan parayla kendinize birazcık para siz istiyorsanız bir player, istiyorsanız iki player oynayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Ben şu anda on birinci bölümdeyim. Birlikte böyle şeyler yapıp bosslarla savaşabiliyorsunuz. Hadi gelin birazcık oynayalım. Hatta oyuna başlamadan önce size, size karakter veya nasıl güçlendirme şey yapabileceğinizi hemen göstereyim. Burada gördüğünüz gibi ilk, ilk başladığınız bir tane tank var. Bu tank, bu tank sizin başlangıç tankınızdır. Ama farklı farklı tanklar bilirsiniz. Ancak dikkatli olun. Fazla para gerekir. Çünkü bazıları böyle seksen bin veya altmış bin olabiliyor. Bu yüzden fazla şeye ihtiyacınız olabilir. Ben şu anda bu tankla oynayacağım. Hadi gelin dokuzuncu bölümden şimdilik başlayalım. dokuzuncu bölümün kendisi neredeyse boss fight gibi. Hatta boss fight'tan bile daha da zor gibi bir şeydir. Boss size göre daha zor gibi ama bana göre dokuzun daha zor. Bir sürü kapsülü para kapıları açabileceğiniz tek bölüm gibi bir şey. Ama bazı bölümlerde de kapsül oluyor. Mesela üçüncü bölüme girdiğinizde üçüncü bölümde harika türlü e, şeyler var. Sadece bir tane bir tane kapsül var. Oyunun kendisi gerçekten fazla tanklarla kaplanmış bir şey. Size öyle. Hatta ve hatta bulduğunuz olan canlar ve, ve kalkanları da alaraktan kendinize yepyeni türlü canlar aldırabilirsiniz. Hatta ve hatta bazı olan kilitlenmiş kapılar var. Bu kilitlenmiş kapı şey yapmanız gerçekten çok zor.
Çünkü fazla çalışmanız gerekir ve fazla uğraşmanız gerekir. Hatta bazı çekirdeklerin bazıları tank bile üretmek için çok zor. Yani çok zor derken yani bazıları öyle gibi bir şey. Bu yüzden onları kıraraktan daha fazla tankla savaşmamak için bunu yapmanız gerekir. Yani size şöyle söyleyeyim, bazı şeyler gerçekten çok zor olabiliyor. Yani şöyle, yani bildiğiniz kendi boyunuzda bile ve hatta hiç bulamadığınız olan lan yerler de olabilir. Ama onları şey yapmak için bazı çekirdekleri bulmanız lazım. Çekirdek derken işte böyle türlü çekirdeklerden bahsediyordum. Az önceki olan da bir çekirdek değil. Ancak o aslında pek çekirdek sayılmazdı. O bildiğiniz bir tane e, şey gibiydi. Neydi adı? E, şey gibiydi. Heh, şeydi. Tank üreticisi. Siz bu çekirdekleri kıraraktan yepyeni şeyler yapabilirsiniz. Güzel ödülleri gördüğünüzde ise bazı kapılarda kilitli kalabilirsiniz. Bu kilitli kaldığınız yerler gerçekten birazcık sıkıntı. Çünkü orada bile gerçekten az önceki makine üreticisi gibi burada da tank üretiliyor. Hem de ışınlanarak. Yani öyle diyeyim, dünyadaki en zor oyunlardan. Hatta ve hatta kaybettiğiniz zaman böyle reklam çıkabiliyor. Yani aralarındaki gıcıklardan biri birisi olabilir. Eğer kaybettiğiniz zaman ya en baştan başlayacaksınız ya bin T L vererekten devam edeceksiniz kaldığınız yerden ya da reklam izleyerek kalacaksınız. Biz şu anlık en baştan başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım tekrar şey yapabilecek. Eğer iki play'e girerseniz de burada boss fight yapmanız için gayet de kolay oluyor. Yani oynadığınız zaman Cuphead oyununa benzemez. Bu birazcık daha iki kişilikli kolaydır. Biz şu an ne iki kişilik oynuyoruz. Burada iki kişi olaraktan güzelce oyun oynayabiliyorsunuz. Ancak size yönlendirme falan yönlendirmeleri de hatta burada bile bulabilirsiniz. Ancak dikkatli olun. Bazı tanklar ne kadar büyük olsa bile tehlikeli olabilir. Eğer arkadaşlarınızla beraber gitmezseniz işte böyle kapalı kalırsınız. Arkadaşınız da size hiçbir şekilde yardım edemez. Siz tek başınız boss'la savaşmakla kalırsınız ve gerçekten ışı ve gibi gibi türlü şeylerde maalesef ölebilirsiniz. Bu yüzden unutmayın. Beraberlik her zaman her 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 şeyin en güçlü ve en bil, en de kuvvetli olduğu bir şeydir. Bunu sakınlıkla unutmayın. O zaman çarkımızı bastım. Bakalım hangi oyun gelecek. Bugünkü oyunumuzun ismi neymiş? Şunu size de açalım. Ve bakalım nedir?
Oo, güzel bir oyunla başladık. P U B G Mobile. O zaman hemen P U B G Mobile'e geçelim. Geç. Evet, P U B G Mobile'imize girdik. Bakalım şimdi nasıl bir şey olacak. Evet. Güzel. Eski günlerdeki gibi yine P U B G Mobile'e girdik. Aslında ben eskiden oynamıyordum. Şimdi oynamaya başladım. İzin ver desem ne olur? Yani bir şey olmuyormuş. O zaman hemen reddet diyelim. Uy. Bugünlük birazcık halsizim. Neyse. Video bittikten sonra birazcık ziyarete gideceğim de. Neyse. Oo, yeni güncelleme gelmiş. Cyborg gibi bir şeyler gelmiş buraya arkadaşlar. Güncellemeye gel. <laughs> Şeye benzemiyor mu? Geleceğe benzemiyor mu resmen? Bu oyun gerçekten birazcık sıkıntı yalnız, öyle diyeyim. Cyborg geldiyse kesin birisi Cyborg olacak önümüzde. Hiç belli olmaz. Hadi lan. Daha bir... Orada arkadaşlar sadece bir tur oynayacağım çünkü bazen yüz tane kişi oluyor, hatta elli kişi. Oh. Ya hadi on iki saat böyle bekleyecek miyiz ya? Aynen, kaynaklar hazırlanıyor. Ee, oo, oo, dur lan, biraz hızlı <laughs> başladık sanki. Diyeceğim de kaç saattir başlamadık. Tamam. Tamam mı diyeceğiz <laughs> illa yani. Neyse. Tamam diyelim. Ne oluyor lan? Ulan oyundan mı çıktık ya? Aa yok, çıkmamış. Reddet. Ya oğlum <laughs> iki saattir bekledim ya. Gene mi? Ne biçim şey ya? Tozlandı her yer, dur. Tozlandı tablet ya. Yine iki saat bekleyeceğiz. Of. Tamam girdik. Ne yapayım oğlum, çarpıya da basamıyorum ki. Tamam diyeceğim illa. Oğlum hadi lan. Heh, dur. Ya Allah'ını seversen ya. Bu oyun girilmiyor. Evet arkadaşlar, maalesef bir P U B G sorunumuz yaşandığı için maalesef P U B G oynayamadım. Bu yüzden başka bir oyun oynamak zorundayım. Hadi bakalım, çevirdim çarkı. Hangi oyun geliyor? İnşallah dünkü oyunlardan biri gelmez. Aa, bu ne? Town Store iki mi lan? Yoksa Puncuk T V? Town Store iki. O zaman hemen Town Store ikiye geçelim. Geç. Evet, Town Store ikiye geçtik. Ulan var ya, bu oyunu ben kaç gündür oynamıyorum acaba? Neyse hemen normal moda geçelim. Ben bu arada bütün <laughs> şeyleri bitirmişim lan. Ha, bir dakika. Burayı Chapter ikiyi bitirmişim bitirmesine de.
Buraya, buranın da beşinci bölümünde kalmışım. O zaman hala video çekeceğimiz bir fırsat var. Ben direkt abi denizaltılıyı seçiyorum. E, aralarındaki en güçlü karakterlerden biri o. Çünkü ooo bak bir güçlü başladık hemen. Böyle başlanır mı ya? Neyse. Bak takipçileri de var, dikkatli olun. Bu oyun diğer kolay oyunlara benzemez. Allah! Kaçın! Durun! Dur, durun lan! Kaçın! Allah! Oğlum oyunda fazla ses var. Dur. Dur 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 dur. Dur dur ses kısayım dur. Evet tamam şimdi oldu. Gelin lan. Allah! Dur dur hayır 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 hayır. Bunları kıramıyor muyum ya? Aa dur kırabiliyorum galiba. Hayır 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 yo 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 hayır ya ne oluyor? Oğlum yarı canım kaldı. Çok zor başladı. Aa gemi patladı. Çok güzel. Dur dur can var orada. Canı alalım. Ben aldım mı? Hiç anlayamadım hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Ama can bize can veriyordu hani. Galiba verdi de ben vuruldum. Hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar ne denebilirsiniz. Hayat şaşırtır hep zaten. Allah. Aa, kalkan açtım. Güzel kalkanımızı açtık. Ben açmadım yalnız kendi kendisine oldu. Ulan Allah. Allah'ın. Allah Allah zaten kaç. Ne oluyor oğlum? Kaç tane silah var? Checkpoint aldık yalnız. Allah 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 Allah. Anam kırmızılı gemiye geldik. Ne oluyor? Dur dur şu kırmızılı gemiyi bir parçalamam lazım. Hayır. Oğlum ne kadar zor. Bitmiyor oğlum. Bitsene lan. Oğlum boss nerede? Ne oluyor? Kalkan açtım. Dur dur kalkan açtım kalkan. İşte bu işte bu işte bu kalkanım var. Yo yo kalkan gidiyor. Kalkan yine aç. Hayır yo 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 hayır hayır gelme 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 yo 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 no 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 no. Oğlum bir yerde can yok mu? X P var, dur X P alalım. X P lazım. Vader! Abi son kez vurursam kesin öldüm. Aa can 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 hemen can al. Hemen can geldi oğlum. <laughs> O lazer nereden çıktı ya? Nasıl bir şey? Neyse en azından checkpoint almıştık. Oradan başlayacağız artık. Evet tekrar geldik kırmızılı gemiye. Demek ki checkpoint bize... Ya oğlum ben çok güçlüydüm ama ya. Ne ara bu kadar güçsüzlendim ben? Hepsi o şu lazer yüzünden. Allah. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Dur. Ne oluyor?
Bitmiyor lan. Kardeşim biter misin? Bit. Biter misiniz? Allah'ım ya. Kalkan açtıracaksınız illa bana. Ne biçimmiş? Oğlum bu kızlara bana saldırmaz değil mi? X P'yi açtım o zaman hemen. Patlayın lan. Geberin alçaklar. Geberin alçaklar. Allah bana vuracak. Yo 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 no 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 please. Allah. Videonun başı İngilizceyle mi başlayacağız? Harbi benim İngilizcem kötü aslında ya. Neyse. Aa, gelme. Geberdik. Hoppa. Aha. Aha boss'a geldik. Gel lan. Zillonis. Hemen şu bizim Zillonis adındaki olan gemiyi bir dövelim. İçinde e, bazı uzaylılar var. Gördüyseniz o yeşil şeyler. Allah. Dur dur. Renklileri dövmemiz lazım. Renklileri öyle. Dövülün. Oğlum bu ne kadar zor bir boss. Başlangıcı bile çok zor. Lan uzaylılar çıktı. Al lan. Eh, eh, gel lan buraya. Ağzını kırayım seni. Bir dakika, yukarıda bir açıklık var. Oradan giriyorlar. E ben nereden gireyim? Patla lan. Patla lan. Patla lan. O öl lan. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Yo yo yo. No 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 no. Please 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 please. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. İşte bu. Dur. Aa! Oğlum ne kadar zor. Aa! Çok zor oğlum. Allah. Aa! Allah. Gitme. Pardon git. Hayır. Kaçtım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, hayır. Aa. No, yukarıdan vurma. Sakın yukarıdan vurma. Ya da bir tanesi daha var. Ne yapayım? İçeri mi gireyim? La uzaylı içeri girdi. Aa! Oh, son anda. Son anda yendik. Bu neymiş ya? Ne oluyor lan? Oğlum böyle kaldı. Ne zorluydu ya. Neyse bu sefer şunu seçeyim bari. Dur bekle, şunu bir maxlayayım. Evet. Evet. altı bin oldu, dur. Tamam gidelim. Burası çok zor ama. Hoppa. Yes. Bu da tamam. Allah. Ya vuruldum abi ya. Ya vuruldum ya. P'yi al. Ah.
Git lan. Dur. Hop hop hop. Dur lan. Orada dur. Git. Popo. Popo. İkili atıyorum artık. Ölün lan. Geberin. Bunlar ölmüyor. Oğlum bu ne? Kaç tane solucan var? Ola. Yürü git. Dur. Dur. X P'yi al. Ya oğlum. <laughs> Hiçbir şey yoktu. Niye X P'yi aldım ya ben mal gibi. Öl lan. Oğlum biriniz de ölsün lan. Kaç tanesiniz? Öl lan. Öl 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 öl. Checkpoint al. Hop dört takla. Çok fazla dibe gitmeyeyim. Gel lan kazmalı. Olardı. Dur dur, hayır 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 yapmayın. Ne çirkin bir hayvansınız siz. <laughs> Aha, hayvan bile, hayvan bile değil bunlar ya. Meteor var lan. Allah. Pardon, bunlar meteor değil de magmaydı bunlar. Değil mi? Magma. Ah! Ya öldüm ama ya. Neyse. Devam yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hayır. Vuramazsın, vuramazsın. Hoppa. Vurma. Bir koydum. Ne güzel. Hayır hayır hayır. Ne vuruyorsun be? Meteor kır. Oğlum bu ne lan? Meteor kırdıktan sonra minikleri kırılmıyor. P'yi al hemen. Abi dur yapmayın abi. Ne biçim iş ya? Al bakayım. Sen de al. Sen de al. Ya gene geldi bu solucanlar ya. Aa can var, dur cana bak. Ay oğlum dişlerime bir şeyler oluyor. Meteor var lan altta. O ses neydi? Aa yok lan ben yapmışım ya. Ultiyi basmışım. Hoppa işte bu. Güzel. Aa boss fight. Kardeşim birazcık korkutucu mu çıktı acaba? Havalı giriş yapayım derken bizi biraz korkuttu. Vay. Pardon, bu füze bana vurmuyordu. Şu sarışı. Öl lan artık. Süper magma. İşte bu. O aleve gel. Yendik. Güzel. Neyse birazcık fazla oynadık. En iyisi biz diğer oyunumuza geçelim. Geç. Evet şarkımıza geçtik. Gayet aksiyonlu bir oyun oldu bu. Birazcık daha gıcıktı. Neyse. Bakalım hangi oyun gelecek. Hoppa. Pardon, paylaşa bas. Lan oğlum. Yet. Oğlum, ya bu. Aa, kaldı böyle. Hadi. Şu yeşil şeye basacaktık. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi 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 farklı bir şey. Oğlum.
Ya yine mi Toy Story iki? Oğlum biz bu oyunu oynadık lan. Dur bir tane daha çağır, çağırayım. Aynı oyun gelirse yemin ediyorum videoyu bitiririm. Oğlum yine mi? Oğlum P U B G Mobile çıktı. Ya oğlum bir kere de başka bir şey çıksın ya. Bu ne? Hadi. Hadi ya. Hayır, burada da yavaşlama ama ya. Hadi Puncuk T V gelsin bari. Heh.
Photoshop. Saatin geldi.